Tekrar merhaba. Haftalık esmaları dört gözle beklediğinizi biliyorum. Ben de dört gözle hazırlayıp çekimlerini yapmayı bekliyorum. Pazartesi gününün esmasıyla başlıyoruz. Ya Şekir esması. Şanlıurfa, Edirne, Kastamonu, İzmir, Rize. Ya Şekir, Ya Şekür, Ya Şükür birçok anlamda okunabiliyor. Bana o kadar çok tepkiler geldi ki hocam ya şekir değil ya şekür, ya şekür ya da ya şükür diye uyarılar geldi. Birazdan bunun ne demek olduğunu size anlatacağım. beş yüz yirmi altı ebced değeri, güneş ve pazar. Kendi hoşnutluğu için yapılan işleri fazlası ile mükafatlandıran demektir. Talihin açılması, mevcut nimetlerin şükrünü eda ile bol rızık elde etmek için okunan esmalardan en önemlisidir. Haftaya şükürle, sizin dediğiniz gibi şekirle başlamamızın nedeni gökyüzü biraz baskılıyor bizi bu hafta. İşlerimizi baskılıyor, işte bizim ruhumuzu baskılıyor. Biraz bu alandan çıkmak, onu ferahlatmak için şekir ile başladık. Hani eleştiri alıyorum dedim ya, ya şükür, ya şekür okuyoruz hocam diye. Biri ikramda bulunduğunda size çay, kahve ikram ettiğinde ya da su ikram ettiğinde ne diyoruz? Teşekkürler almayacağız. Şükür yeterli. Şükür yeterli demek. Allah'ım bana verdiğin her şeye şükürler olsun. Ben artık istemiyorum demek. Ama ya şekirdeki anlam farkı ne biliyor musunuz? Verdiklerine teşekkürler ama ihtiyacımız devam ediyor. Ne olur Allah'ım vermeye devam et demek. Yani bir rızkın, bir güzelliğin, şükrettiğimiz konu neyse sağlığımızın devamını, rızkımızın devamını sağlamak için ya şekir olarak okumamız çok önemli. Siz yine gönlünüzün istediği gibi okuyun ama ben doğrusunu söylemek, anlatmakla mükellefim. Evet, hepimiz aç açıkta değiliz. Bir şekilde yaşıyoruz, bir şekilde yaşam mücadelemizi devam ettiriyoruz. Ama hem bunlara şükrü gerektiriyor, Allah'ın verdiklerine hamd etmekle, hem de bu şükrün devamlılığını Allah'tan niyaz etmekle aynı anlama geliyor. Yani başladığınız haftanın özellikle şükrünüzün devamıyla, kazancınızın devamıyla, güzelliklerinizin, sağlığınızın, ilişkilerinizin devamıyla ilgili Ya Şekir esması ile başlamak istedim. Hayatınıza hem şükrü hem de devamlılığını kazanabilmeniz için. Ben esmaları anlatmayı çok seviyorum. Çünkü çok yanlış Bilinen doğrular var ya da şöyle doğru zannedilen yanlışlar var. Bunların dilim döndüğünce, ömrüm yettiğince ben anlatmaya devam edeceğim. Çünkü herkesin öğrenmesi ve hayatını buna göre tanzim etmesini hakikaten çok istiyorum. Zaten doksan dokuz esma ile kaplıyız. Hepsi bizde mevcut. Sadece neyi çalıştıracağımızı bilmiyoruz. Uyuyanlar var, çok hareketli olan yanlış esmalarımız var. İşte onların doğru ve dengelenmesi için hep diyorum ya, isimlerdeki isim esmaları, isim analizi, karşıt esmalar sizin hayatınızı o kadar çok etkiliyor ki haftalık esmaları siz de dört gözle beklerken aslında hayatınızı hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak hem kazançsal olarak maddi ve manevi anlamda dengelemeye ve yükseltmeye çalışıyorsunuz. Özellikle esmaları bu şekilde seçiyorum ki hayatınızın her gününde dolu dolu Rahman ve Rahim olan Allah'ın isimleriyle aslında eksiklerimizi tamamlamak niyetiyle o gün hangi konuda eksik olduğumuzu kendimiz biliyoruz. Ya Şekir ile de ruhsal olarak bu hafta tamamlanmaya ihtiyacım olabilir. Allah'ım evet veriyorsun ama devamını da istiyorum demenin yoludur Ya Şekir. O yüzden lütfen Ya Şekir olarak okuyup hayatınızdaki değişiklikleri gözlemleyip benimle de paylaşırsanız, yorumda yaparsanız çok mutlu olurum. Ve salı gününün esması ile devam ediyoruz sevgili dostlar. Salı gününün esması Ya Cebbar esması. Ceyhan, Edirne, Bolu Bolu, Ankara, Rize. sekiz yüz yirmi dört ebced değeri Mars ve Salı'dır. Salı günün esması zaten denk geldi. O da enerjisini iki kat, üç kat, beş kat arttıracaktır. Emrine karşı konulamayan, kırıkları onaran ve saran, isteğin yerine gelmesi insanlar ve cinlerden korunmak için okunan önemli bir esmadır. Fiziksel olarak guatr, atardamar ve omurgalarla ilgili şifa kaynağıdır. Şifasal enerjisi bu alanlara çok yüksektir. Özellikle belirtmek isterim. Ya Cebbar esması hayatımızdaki kırıklar, onarılması gereken o kadar çok şeyler var ki. Şimdi çok meşhur olan bir aile dizilimi var biliyorsunuz. Ben de öneriyorum yapılmasında. Çocukluğumuza indiriyorlar bizi. Hiç bilmediğimiz şeyleri hatırlayabiliyoruz. Ya da Theta Healing ile hiç bilmediğimiz bize kapılar açıyorlar. Aslında hepsinin özünde enerjiler var. Anne rahminden itibaren aslında hiç bilmediğiniz bazı şeyleri size bilgi olarak aktarıyor. O kadar incinmiş, o kadar bir tek kelimenin hayatınızın tamamını kırıklar, dökükler içerisinde geçirmesine sebep olduğunuzu Size anlatan işlemler. Geçen akşam bir seans yaptık. Orada bir öğrencimize bir deneme yaptık, bir işlem yaptık. İsimle geldi. Bir isim verdik ona ve üzümle nasıl bir eşleştirme olacağını sorduğumuzda adını da verebilirim. Bize bu konuda kızımız sonuna kadar destek veriyor sevgili Ece. Daha sonra o isimlerin ne olduğunu sorduğumuzda bilmediğini ama babasına soracağını, yanılmıyorsam babasının dedesiydi ve babasıyla görüştüğünde aslında verdiğimiz ismin dedesinin üzüm bağlarının olduğunu ve haksız bir yere geçiş yaptığını, babasının ve neslinin bu üzüm bağlarından yararlanamadığını, hayatındaki aslında bütün olayların başlangıç noktası. İstediği kadar zengin olsun, oradaki hakkını almamakla ilgili hayatı hep eksik devam eder. Şimdi Ya Cebbar'la bunu nasıl bağdaştıracağız? Orada bir kırılma olmuş. Ailesinde bir kırılma olmuş, bir haksızlık söz konusu olmuş. Hiç ne Ece ile ilgisi var ne babasıyla ilgisi var. Üçüncü nesilden biriyle bir direkt bağlantılı, babasının amcasının çocuklarına geçmiş vesaire bir şeyler olmuş. Şimdi bunları bizim bilmemiz mümkün değil ama yaptığımız işlemlerde bunlar hep ortaya çıkıyor. Buradaki dengeyi sağlamak, bu tarafa çevirmek, o kırıkları onarmak, hayatımızdaki bazı şeyleri onarmak için Ya Cebbar esmasının çok kuvvetli ilaç olduğunu söyleyebilirim. Şifa enerjisinin yüksek olduğunu, sizi tamir ettiğini, onardığını söyleyebilirim. Bilmediğimiz konular bile bizi kırabilir. Ya da fiziksel kırıklarımız var. Benim annemin seksen yaşında, yetmiş beş yaşından sonra omzu kırıldı ve çoklu kırık oluştu. İyileşemez, yaşı var dediler. Ya Cebbar okuduk. üç ay sonra annem kolunu çok rahat oynatabiliyordu. Ağrısı, sızısı yoktu ve kemikler kendiliğinden yerine gelmişti, düzelmişti o yaştan sonra. seksen küsur yaşından sonra bundan beş yıl önce ciddi bir omur, omurilik ameliyatı geçirdi. Doktorlar dediler ki masada kalır. Yaşı var, yaşamaz, ölür. Kabul etmedi, ben bu ağrıyla yaşayacağıma masada öleyim dedi. Doktorlar kendisine söylediler, teyze hani çok riskli, olmaz dediler. Ama annem inatla ameliyat oldu ve biz tabii ki Ya Cebbar'ı çok okuduk. Şu anda seksen yedi seksen sekiz yaşında ve hala çok sağlıklı, tuvaletine gidebiliyor. Bizim için en büyük nimet o, ayakta.
Fiziksel olarak da kırıkları onarır, ruhsal olarak da kırıkları onarır. Çok küçük yaşlarda işte size söylenen bir söz hayatınızı çok etkileyebilir. Ya da bugün olan bir olay sizin hayatınızı çok etkileyebilir. Büyük yaralara, kırıklara sebebiyet verebilir. Ruhunuzda, gönlünüzde bu yaraların, kırıkların onarılmasıyla ilgili de ciddi olarak Ya Cebbar esmasını çekmeniz sizin şifalanmanızı sağlayacaktır. Yarımlarınızı tamamlayacaktır. Kırıklarınızı onaracaktır. Bu onarmalar olmadan hayata devam etmeniz mümkün değil. Çünkü o yaralar sizinle gelir. Oturduğunuzda yediğinizden keyif almazsınız, konuştuğunuzdan keyif almazsınız, İşiniz rast gitmez çünkü oraya takılısınızdır. Bunu bilinçli yapmasanız da bilinçaltınız o kadar enteresan bir bölge ki size kendinden haber vermez, ben buradayım demez bilinçaltınız ama durmadan size işte onu da yap, bunu da yap, bu yüzden işte içimiz sıkıntılı, şunu yaşadık, bunu yaşadık gibi sizi yönlendirir. Tüm bunlardan kurtulmanız için Ya Cebbar esmasına dört elle sarılmanızda fayda var. Sadece salı günü değil, kendinizi iyi hissetmediğiniz, yüreğinizin acıdığı zamanlarda özellikle çok okumanızı tavsiye ederim sevgili dostlar. Esma dostlarımız, çarşamba günüyle de devam ediyoruz. Ya Azim esması. Ankara, Zonguldak, İzmir, Muğla. Ebced değeri bin yirmi, Merkür yıldızı ve çarşamba günü. Merkür biraz zorludur, size öğretir, Satürn gibidir. Size ders almanız için zorlayabilir. Ama bu esmayla hayatınız biraz daha farklı bir alana gider. Büyüklüğü sonsuz demek. Sözünün tesirli olması ve dinlenmesi için. Bazı insanlar vardır çevrenizde, sizin de var. Sözü geçer, otoritelidir. Böyle baktığınızda hani yeri titretir derler ya. Kimisi de vardır işte böyle daha masumdur, çekingendir, işte böyle sessizdir, kendisini ifade edemez. Ya Azim esması sizi olduğunuzdan büyük gösterir. Yani hak ettiğiniz aslında manevi anlamda işinizde özellikle çok ön plana çıkmanızı, sözünüzün geçmesini, şöyle bir dik durmakla ilgili size çok büyük faydaları olur. Siz ne kadar bilgiye sahip olursanız olur, olun, onu gösteremediğinizde, anlatamadığınızda, ifade edemediğinizde, sözün dinle ama işte onu da öyle yapsak gibi değil. Hayır, bu konunun doğrusu budur, böyle yapılması gerekir demek. Aradaki farkı anlatmak için misaller vererek gidiyorum, örnekler vererek gidiyorum. Sizi dik, gururlu, mağrur, Dik duruşlu bir insan haline getirir. Bu size ne sağlar? Çevrenizde saygı sağlar. Çevrenizde sözünüzün dinlenmesini, ya işte şu hanım, bu bey işte bu işi bak biliyor, hani çok da emin kendinden gibi düşüncelere yol açıp sizden fikir alırlar, sözünüzü dinlerler. Özellikle iş hayatınızla ilgili, bunu günlük yaşantınızla da ilgili ama biraz soğuk gibi gösterebilir sizi ama en azından çevrenizde gereksiz e, sizi meşgul edecek kimselerden uzak tutar. İşinize daha iyi kanalize olursunuz. Çok daha iyi başlangıçlar yaparsınız. Sevgili Esma dostları, Perşembe günü ile devam ediyoruz. Perşembe gününün esması Ya Mucib esması, Muğla, Urfa, Ceyhan, İzmir, Bolu. Bu hafta burçlarda da verdik bu esmayı sevgili yaylarla ilgili. üç bin yirmi beş ebced değeri Jüpiter ve Perşembe. Jüpiter büyütür diyoruz ya, her zaman bunu anlatıyoruz. Sıkıntılarınızın başlangıç noktasına da dikkat edin. Bu saatlerde başladıysa onun da aksi durumları azaltmak gereken yıldızlara çevirmek gerekiyor. Bu ön bilgiden sonra Ya Mucib esmasının ihtiyaçları gören, duaların kabul olunması, sözlerinin dinlenmesi olduğunu söyleyerek aslında davet esması olduğunu anlatabiliriz. Davet esması ne demektir? Hayatınıza neyi çekmek istiyorsanız, hani imaje edin diye modern bir tanım vardır ya, hayal edin, gözünüzü kapatın, isteyin, Allah verir. Hani bunu çok kullanıyor bütün enerji çalışmaları yapan arkadaşlar. İmaje etmeyi, hayal etmeyi, hayal ettiğiniz şeylerin olmuş halini gözünüzün önüne getirin ve onu hissedin dediklerini biliyorsunuz. Ama Ya Mucib esmasında ihtiyacım benim ne, bugün şu kadar bir paraya ihtiyacım var. Bu para bugün ya da en fazla birkaç gün içerisinde gelmeli. Yine Ya Mucib esmasını okuyarak bunu Allah'tan istediğinizde davet etmiş oluyorsunuz. Parayı davet etmiş oluyorsunuz ve para enerjisi size geliyor. Deneyin, ben çok denedim. Emin olduktan sonra sizinle paylaşıyorum. Ya da sağlığı, şöyle söyleyeyim, bir gece böyle büyük bir ağrıyla uyandım. Kolumdaki ağrıyla, e, kolumda bir yırtılma söz konusu e, ve yatamadım. Ya Mucib ile şifa çalıştım kendime ve ağrımın geçtiğini gördüm. Şifayı davet ettim hayatıma. Çok kullandığım esmalardan biridir. Günlük yaşantımda çok kullanırım. İşlerimin işte ya da işlerimle ilgili, kişilerle ilgili, yapacağım şeylerle ilgili, plan programla ilgili sabah kalktığımda derim ki Ya Mucib esmasını okurum ve bugün benim hayrıma olan kişilerle görüşeyim sadece.
Beni meşgul edecek, boşa düşürecek, boşa vakit harcatacak hiç kimseyle görüşmeyeyim. Ya da işte işimle ilgili bugün sadece üç tane yıldızname bakabilirim. Allah'ım sen düzenle derim. Hayatıma düzen davet ederim. Ya da işte yaptığım işlerle ilgili günlük neyse. Bu esmaları bu kadar anlatmamın nedeni günlük hayatınızda kullanın. Günlük yaşantınızı düzenleyin diye. Özellikle Ya Mucib esması. Öğrenciler sınavda başarı istiyorlar ama ders çalışmazsan zaten başarılı olamazsın da ders çalışmak zorundasın. Bunu yaptıktan sonra ikinci olarak Ya Mucib'i okuyup başarıyı kendine davet edebilirsin. İyi bir sonuç almayı kendine davet edebilirsin. Bunlar inanılmaz önemli şeyler. Hayatınızı etkileyen şeyler. Çocuklarınıza da öğretin, güzel şeyleri çekmeyi öğretin. Ya da ne bileyim güzel bir haber. Allah'ım bugün çok güzel bir haber beni bulsun. Davet ediyorum, konuyu sen seç diyebilirsin. Biraz şımarıklığa girerek Allah nazı sever, kulunun ona yalvarmasını sever, onun sürekli istemesini sever. O yüzden isteyeyim vereyim der. İnanın bunları deneyin, günlük yaşantınıza alın. Zaten ben danışanlarımdan ya da e, beni takip edenlerden çok güzel sonuçlar alıyorum. Bana öyle mesajlar geliyor ki e, tabii ki hepsini paylaşamıyorum ama arada birkaç tanesini böyle paylaşmak güzel oluyor. Hocam siz söylemiştiniz. Şimdi az önce bir mesaj okudum, yine mesaj olarak atmışlar. Hocam siz bunları nereden biliyorsunuz? Siz bunları nasıl bilebiliyorsunuz? Ben işte şunu olacaktım, tam bu dönemdeydim. Bunları ben bilmiyorum. Bunları esmalar anlatıyor. Esmalar konuşuyor, derdini söylüyor. Esmalar bunu e, hayata geçiriyor. Ya Mucib esması da sizin hayatınıza ne çekmek istediğinizle ilgili önemli ihtiyaçlarınızı gören, her zaman para değildir ihtiyaç. Bazen güzel bir haberde ihtiyaçtır. Motive olmakla ilgili, neşelenmekle ilgili, işte ne bileyim gider bir film çektirirsiniz, onun sonucunun güzel çıkmasıyla ilgili, o da bir ihtiyaç. Hani ihtiyaç deyince oturup sürekli para çekmeyin. Yine kısıtlanırsınız. Hayatın tadını kaçırırsınız. Onları da isteyin. Güzel bir gün geçirmeyi isteyin. Güzel bir dostla sohbeti içmeyin. Bir çay içmenin, bir kahve içmenin, bir su içmenin keyfine vararak onların da aslında ihtiyacınızı hem fiziksel hem ruhsal karşıladığını düşünerek hayatınızı dolu dolu yaşamanızı tavsiye ediyorum ve Cuma gününün esmasıyla devam ediyorum sevgili esma dostları. Ya Metin, Muğla, Edirne, Trabzon, İzmir, Niğde, beş yüz ebced değeri Venüs ve Cuma.
Ya Metin güçlü demek, çok sağlam demek, maddi manevi dayanıklılık demek aslında. Şu dönemde de hepimizin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ülkemizin bulunduğu şu andaki durum zamlardan dolayı. Sağlam ve iradeli olmak aynı zamanda hastalıklardan kurtulmak için. Hani bünyeyi sağlamlaştırmak çok önemlidir ya. Ya Metin esmasını bütün hastaların okumasını tavsiye ediyorum. Bünyenizi sağlamlaştırır. Maddi güçlerinizin sağlamlaşması, güçlenmesi için yine Ya Metin okuyabilirsiniz. Ya Metin, Ya Vehhab okuyabilirsiniz. Böyle ikili esmalar çekebilirsiniz. Neyin güçlenmesini istiyorsanız, işte sevginin güçlenmesini istiyorsanız Ya Metin, Ya Vedud okuyabilirsiniz. İşte e, hastaysanız hayatınızın, diriliğinizin güçlenmesini istiyorsanız Ya Hay, Ya Metin okuyabilirsiniz. E, çok affedilmek istiyorsanız, affa sığınmak istiyorsanız Ya Gaffar, Ya Metin, bunların güçlenmesini, sizde kalıcı olmasını istiyorsanız ya da örnek veriyorum işte kazaların, belaların uzaklaşması için esmalar var. Onlarla birlikte güçlü bir kaza engelleyici isteyebilirsiniz. Hayatınızda neyin çok güçlü olmasını istiyorsanız, şu ara bu zamlardan dolayı herkesin biraz hem morali bozuk, alım gücümüz yok. Alım gücümüzün düştüğünü söyleyebilirim. Zamlar geliyor, maaşa da belki zam geliyor ama markete gittiğinizde o zam oradaki alışverişi karşılamıyor. Bunlar hayatın gerçekleri, siyaset olarak konuşmuyorum. Hayatımızda güçlenmesi gereken gelirlerimiz, güçlenmesi gereken işte paramızın da olduğunu biliyorum. O yüzden Ya Metin ile bunları da güçlendirip sağlam bir şekle alabilirsiniz. Hayatınızın birçok alanında fiziksel olarak şifa, sağlıksal olarak şifa, ruhsal olarak şifa. E, ruhumun güçlenmesini istiyorum. Ben daha ayakta durabilen biri olmak istiyorum. Her şeyden etkilenmek istemiyorum. İşte nazlı olmak istemiyorum. Biraz daha güçlü olmak istiyorum. Her ne konuda güç istiyorsanız, sağlamlık istiyorsanız, evliliğim sağlam olsun istiyorsanız yine Ya Metin niyet ederek okuyabilirsiniz. Özellikle bu ayrılmaların, boşanmaların çok olduğu dönemlerde Ya Metin esması ile evliliğinizi güçlendirebilirsiniz. Bu bilgileri de kaydedin, sevdiklerinize gönderin, herkesin yararlanmasını sağlayın. Mümkün olduğu kadar çok insana gitmesi, çok insanın faydalanması hepimiz için kolektif bilinç adına güzel olur sevgili dostlar.
Cumartesi ile devam ediyoruz. Cumartesi gününün esması Ya Muid, Muğla, Urfa, İzmir, Diyarbakır. yüz yirmi dört ebced değeri, Satürn ve Cumartesi. Bu haftaki e, pazartesi gününün dışında bütün e, esmalarımız gününün esması oldu. Öyle denk geldi. Enerjiler öyle tuttu. Yaratılmışları öldükten sonra dirilten, elden kaçanı geri getirmek, ahiret gerçeğini ruhen hissetmek için. Şimdi çok enteresan birkaç örnek vereceğim size. Bunlar yaşanmış kanıtlı olaylar, hayatımda deneyimlediğim olaylarla ilgili. Bizi o kadar kırıyorlar, eşimiz kırıyor, patronumuz kırıyor, arkadaşımız kırıyor vesaire vesaire kırılıyoruz. Ne oluyor? Duygularımız ölüyor. İlla fiziksel ölümden bahsetmiyorum. Bu duyguları nasıl canlandıracağız? Ya Muid ile canlandıracağız. Ya da harcamalar yapıyoruz, bir sürü bir şey, maddiyatımız ölüyor. Maddiyatımızın dirilmesini istiyoruz. Yine Ya Muid ile kayıplarımız varsa kayıplarımızı geri almak için Ya Muid esması ile hareket ederek, okuyarak bunları geriye alabiliyoruz. Biz fiziksel olarak da bunları hayata geçirdik. Çok sevdiğim bir ablamın arabası çalındı. Bundan yıllar önce, ben bu işleri daha yeni yeni başladığım dönemlerde bana geldiler. Ne yapabiliriz? Çok net söylüyorum. Ben bu esmayı o kadar çok okudum ki. Dedim ki üç gün içerisinde siz bu aracı bir sokağa terk edilmiş olarak bulacaksınız. Ya Mucib esmasını ama saatlerinde, tabii ki hep ısrarla söylüyorum, esmaların kendi saatlerinde okumak daha etkilidir. Ve üç günün sonunda o arabayı kendilerine yakın bir sokak içerisinde terk edilmiş, kapıları açık bir şekilde buldular. Ve o araba geri geldi. Böyle birçok örnek var yaşamımda. Geriye gelen eşler, geriye gelen paralar, kaybettiğiniz birine borç verdiğiniz paranız gelmiyor. Kavga da etmek istemiyorsunuz. Sadece oturuyorsunuz. Ya Mucip okuyorsunuz. Ölmüş, elden kaçmış paranızı geri getiriyor size. İşte bir sebep oluyor. Karşı tarafa da ödemeye sebebiyet veriyorsunuz. Onu da o büyükten kurtarıyorsunuz. O da borçlu kalmaktan, bunun enerjisinden, negatifliğinden o da kurtuluyor borcunu ödeyerek. Sizin de dostluğunuz bozulmamış oluyor sevgili esma dostlarım. Evden kaçanları da geri getirir mi? Evet, evden kaçanları da geri getirir. Çocuklarınıza çok dikkat edin, aman diyeyim. Çocuklarla ilgili de yaptığımız çalışmalarda başarılı olduk. Geri geldiler çok şükür sağlıkla. E, kayıplarımızdan Allah hepimizi korusun. Burada fiziksel ölmek ve dirilmekten bahsetmiyor. Dediğim gibi duyguların ölmesini diriltebilirsiniz.
Para kayıplarınızı canlandırıp geri getirebilirsiniz. Bir sürü alanda sağlığınızı e, diriltip geri getirebilirsiniz. Bu esmayı da diğer esmalar gibi neye ihtiyacınız varsa o alanda çalışarak hayatınızı daha kolay ve keyifli hale getirebilirsiniz. Ve son gün, pazar gününün esması ile devam ediyoruz. Ya Mani esması, Muğla, Adana, Niğde, İzmir. yüz altmış bir ebced değeri, güneş ve pazar. Olmasına izin vermeyen, hükmüne karşı durulmayan, beklenmedik kaza, bela ve felaketlerden korunmak için, emniyet ve güvende olmak için. Biliyorsunuz deprem bölgesiyiz. Bugün de, dün de birkaçtır böyle bir sallanıyoruz. İzmir'de sallandı. Ee, en son Kahramanmaraş'ı okudum. Zaman zaman, şimdi bunlardan kaçış yok. Yani deprem ülkesiyiz. Bunun bilinciyle hareket etmemiz ve tedbir almamız gerekiyor. Ama manevi korunma anlamında da ya mani sizi birçok zarardan korur. Şöyle anlatayım. Yine bir arkadaşımız bir otobüste bir yere gidecekti. Bir terslik oldu. Otobüsün saatini kaçırdı. Başka bir otobüste gitmek zorunda kaldı. Ama Yamani esmasını ona o dönemde niye vermiştik hatırlamıyorum. Yanlış da söylemek istemiyorum. Ama böyle bir riskim var, korumaya al kendini diye kaçırdığı otobüs kaza yaptı ve onun koltuğunda oturan kişi maalesef hayatını kaybetti. Bazen olumsuz gibi görünen konular sizi başka bir şeyden koruyor olabilir. Sakin kalın, ya mani sizi bütün kaza ve belalardan korur. Deprem olabilir, yedi kat yerin altında, evin altında kalmış olabilirsiniz ama Allah size bir yaşam alanı orada oluşturur ve oradan çıkabilirsiniz. Yangınlar, depremler bu dönem o kadar çok gündemde var ki bütün astrolog arkadaşlar ya da bu işlerle spiritüel alanda uğraşan, ilgilenen arkadaşlar işte şöyle kazalar olacak, işte şöyle savaşlar olacak, böyle şunlar olacak, bütün olumsuzlukları söylüyorlar. Evet, ben de bu tarz şeylerin olabileceğini ama tedbir de alınabileceğini söylüyorum. Bunların en büyüklerinden bir tanesi de ya mani esmasıdır. Kendinizi korumaya alabilirsiniz. Ee, gelecek kaza ve belalardan korunabilirsiniz. Lütfen esmalarla kalın, sevgiyle kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın, abone olun ve lütfen videolarımızı sevdiklerinizle paylaşın ki onlar da bu bilgilerden yararlansınlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.